Bu videoyu gerçekten bütün herkese yaymanızı istiyorum. Ben inşaat ustasıyım. Kalıpçı demir ustasıyım. Oraya afat görevlileri değil, polisler değil, askerler değil. Öncelikle biz inşaatçıların gitmesi lazım. Bunu kimse niye anlamıyor? Anlamıyorum. Yani bunu kimseye anlatamıyorum. Bugün afada gittim. Beni dedim oraya gönderin dedim. Bir şekilde beni oraya göndermeniz gerekiyor dedim işte klişe sözler anlıyoruz vesaire gönderemeyiz şöyle falan orada bir afat görevlisini çektim dedim ki arkadaşım sen hayatında kaç kere beton kırdın kaç kere demir kestin dedim ben 20 senedir bu görevi yapıyorum dedim uzun iknalar çabasını yarım beni gönderecekler buradan yetkililere, yüksek yetkililere sesleniyorum Firmala, firmalarla anlaşın oraya işaretçileri gönderin Gergin demirlik kesmesini bilmeyen onlarca görevli var orada. Gergin demir dediğimiz olan bütün demirler şu an gergin kesmelerde işçi yaralanmaları oradaki gazı oradaki insanlara zarar verebilir. Betonun solu var, susuz yeri var, kırma. Herkes bu beton işini yapamaz, beceremez. Yalvarıyorum bak arkadaşlar. Nasipse ben yarın gideceğim. Buradan inşaatçı arkadaşlara da seslenmek istiyorum. Herkesin BYK belgesi vardır. Bunlar gösterin görevlilere bir şekilde anlayacaklardır. İzrak edeceklerdir. Biz işahçıyız. Biz bu işin erbabıyız. Çok kritik saatlere giriyoruz. Yalvarırım buradan bir